Temiz. <clears throat> Temiz. Çaktırmayın. Aşırı temiz. Çok çok temiz. Aşırı clear. Aşırı aşırı iyi. Şimdi bak katlayacağım, izle. Geliyor. Geliyor. Gel. Tamam tamam, şaka şaka şaka. Tamam tamam. Şuradan şeyi mi alsak? Hmm, Ryan. Gel bakalım. Amına kodumun oyunu. İki tane kırmızı geçti. Kalp krizi geçiriyordum. Pezevenk. Ben diyorum sen bana buradan bir XANTARES verdin. Öf. İyi yapıştırdın. Şaka satılır. <clears throat> Tamam tamam tamam. Yeter, zorlamayalım. Sen verdin bana buradan bir. Ne versin bana? Niko. Niko ver lan bana be. Hadi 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 hadi. Teşekkür ederim. Allah belanı versin. <laughs> Şaka şaka, güzeldi.